Merhabalar sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta 13-19 Ekim haftası. Bakalım hayatınızda hangi gelişmeler yaşanacak? Pazartesi gününden pazara kadar hayatınızda hangi konular gündeminiz olurken enerjiler etrafınızda nasıl dönüp dolaşacak? Şimdi hep birlikte detaylarıyla görüyor olacaksınız. Odaklanmayı, uyumlanmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de videoda yer alıyor olacak. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Lütfen sizler de kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş yükselen ve ay burcunuzu biliyorsanız bu şekilde izleyiniz. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda nasıl bir değişime doğru ilerlediğinizi videolarımı izledikçe izliyor, fark ediyor ve siz de aslında kendi hayatınızı videolarım sayesinde bir anlamda şekillendiriyor olacaksınız. Kanala destek veren, beğeniler yapan, güzel yorumlar katan, kanalımı paylaşan, YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında destek için gönderen herkese yürekten teşekkür ediyorum bu arada. Destekleriniz gerçekten çok kıymetli ve siz yeni gelenler lütfen sizler de aynı hassasiyeti ve desteği gösterirseniz çok kıymetli olacaktır. Al-ver dengesini koruduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bakalım şimdi sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Yepyeni hafta. Bu yepyeni hafta hayatınızda hangi konuları gündem edecek? Bu gündemler üzerinden gün gün sizler neler yaşıyor olacaksınız hayatınızda bakalım. Hayat size neler getiriyor olacak bu yepyeni haftada. Hep birlikte görüyor olacağız şimdi. Pazartesi gününden pazar gününe kadar enerjiler etrafınızda hangi konuları döndürüyor? Sizin tepkileriniz neler oluyor? Hayat size neler getiriyor? Detaylarıyla göreceksiniz. Evet. Pazartesi günü hayat size Aslında yepyeni bir sayfanın açılmakta olduğunun haberiyle geliyor. Ve bu yeni başlangıç aslına bakacak olursan senin için bir şans. Bu şansa sırtını dönmezsen ve aklını başka şeylerle oyalamazsan, değerlendirirsen senin için iyi olacaktır tabii ki. Kiminiz için yeni bir eğitim kapısının açılması, kiminiz için yeni bir kariyer hayatının başlaması, kiminiz için aslında bir tamamlanma sürecine doğru bir gidiş, başarıya ulaşılabilme yolunun bir sonraki etaba geçeceği, yeni bir başarıya ulaşacağınız kapının açılışı olacak. Dünya görüşünüzde bir değişiklik, kendinizi dünyaya açmak, dünya görüşlerine ulaşmak, bir anlamda kendini aslında tamam hissetmek ve bu tamamlanmayla birlikte hayatında sana sunacağı yeni bir fırsat olacak. Biraz takıntılarınız ve memnuniyetsizlik sizin üzerinizde olabilir. Ama unutmayın ki her yeni açılan sayfada muhakkak ki hayatın size sunduğu bir şans vardır. Daha fazlasına odaklanmakla vakit kaybetmektense açılan yeni sayfayı değerlendirmek biraz da sizi ileriki aşamada yeni bir mücadele alanına götürecektir. Pazartesi günü hayat size bir konuda uzmanlaştığınızı ya da yetkin olduğunuz konular üzerinden bir şans sunabilir. Aldığın bir eğitim, bir diploma ya da kendi hayat birikimin. Bir anlamda hayat sana diyor ki, açtığım yeni sayfayla şimdi sana hayatını tekrardan yeni baştan yazma fırsatı veriyorum. Ve bununla birlikte sen kendinde yeni başarılara imza atmak istiyorsan da bu şansı gör ve iyi kullan diyecek açıkçası. Akrep, boğa ve aslan temalarının üzerinizde olacağı, özellikle sabit gruplar üzerinden yaşayacağınız, kırılmalarla birlikte, tecrübelerle birlikte hayatınızda bir tamamlanma yaşayacağınız, bunun neticesinde de aslına bakacak olursanız yeni bir sayfaya da yöneleceğiniz gün olacak sizin açınızdan. Salı gününe geldiğimizde hem şanslı hem de para anlamında da hayatı dengelediğiniz bir gün. Beklediğiniz bir onayın tarafınıza gelmesi, bir arazi satışının gerçekleşmesi neticesinde gelen bir paranın bir şekilde transfer edilmesi, gelir gider dengesini sağlamak amaçlı bir geçiş sürecinin kolay olacağı, para transferlerinin rahat olacağı, hayatın size sunacağı bolluk, bereket, şans enerjisiyle birlikte hayatınızda özellikle ikili ilişkilerle dahil olmak üzere daha dengeli hareketlerde bulunacağınız bir gün olacak. İnsanları idare etmek, durumları idare etmek ve beklenen onayların alınması açısından yüksek oranda şansların bulunduğu bir gün olacak sizin adınıza. Toprak grubu teması çok fazla olduğundan toprağa bağlı gelirlerden, yani toprağa bağlı satışlardan ya da toprak grubu olan kişilerden göreceğiniz faydaların da hayatınıza yansıyacağı bir gün olacak. Ayrıca köklerden gelen desteklerin de hayatınızda bir denge kurmakta faydasını görebilirsiniz. İkili ilişkilerde her iki tarafı da idare etmek ya da ikili ilişkilerde bir denge oluşturabilecek konumun siz olduğu anlamında taşıyacaktır burada. Dengeli ilişkiler ve birilerini ya da bir durumları idare ederek onayları rahatlıkla alabileceğiniz bir gün açısından. Boğa, Başak, Oğlak temalarının o gün olması demek hayatınızda hem bilinçli ve akıllı kararlar vereceğinizin hem de bir şekilde hayatınızda finans konularının önemli olacağının, akıllı adımların özellikle insan ikili ilişkilerini hem iyi idare ederken hem de para alışverişlerinin de bir şekilde sirkülasyonunun da hayatınızda olacağı bir gün olacak. Çarşamba gününe geldiğimizde kova temaları ve Merkür enerjileri üzerinizde olacak. Bu da demek oluyor ki yeni devrimler ve buluşların hayatınıza yansıması. Keşfedeceğiniz yeni bir buluşun ya da yeni bir uygulamanın ya da yeni bir teknolojik aletin sizin insanlarla ya da yapacağınız işinizdeki diyaloğunuzu artıracağı bir gün. Geleceğe dair planlarınızın daha çok aktif olacağı, hatta gelecek planları yapılacağı konularda artık kendinizden tam emin olacağınız, başarabilirim, yapabilirim, üstesinden gelebilirim, ben bu güce sahibim neticesinde hem manevi açıdan kendinizi çok yüksek enerjilerde görüp hem de insanları bu konuda etkileyebilme yeteneğinizin olacağı bir gün. Işığınızın yüksek olacağı, kariyer açısından yükselişe geçeceğiniz, yurt dışı konularının ana teması olurken yurt dışına yerleşmek, yurt dışı ile iletişim içerisinde olmak, farklı kültürlerdeki kişilerle iyi anlaşmak, bir şekilde kendinle ilgili hayatına hem bütün yenilikleri güzellikler içerisinde alırken aldığın yeniliklerle birlikte de kendini geliştirdiğin bir gün olacak görünüyor. İnternet üzerinden yazışmalar ya da yurt dışı ile ilgili haberleşme oranları da çok yüksek. Birilerini iyi şekilde manipüle edebilir ya da bir şekilde kendindeki iletişim yeteneği desteğiyle birlikte de istediğin işlerde kendini gösterebilir, ilgi çekebilir. Tam da kariyer aşamasında da bir fayda görebilirsin bu anlamda. Bir devrimsel bir nitelikteki yeniliğin hayatınıza gelmesi ya da hayatınızda devrimsel nitelikte bir yeniliği sizin yapmanız, bir inşa etme sürecine girişmenizde söz konusu. Perşembe gününe geldiğimizde enerjiler yeni ayın başlangıcını gösteriyor ki özellikle Bu ayın 19'unda olabilir. 9'lu vadeler halinde hayatınıza gelebilir. Perşembe günü hayat size çıkacağınız yeni yolculukta evet belki hevesli istekli olurken korkak ve ürkek davranacağınızı ama neticede bu yeni yolunda başarılara imza atacağı yollar sunacağı durumu söz konusu. Yeni bir eğitime başlamak, okul kaydı yaptırmak ya da yeni bir işe adım atma durumu var. Bir yeni başlangıç var hayatınızda fakat bu sizin daha önce ya çalışmadığınız bir branş ya da deneyimlemediğiniz bir aşk olgusu üzerinden gelebilir. Bir terfi süreci getirecek hayat size. Yeni bir işe başlayabilir, yeni bir aşka başlayabilir. Bir şekilde hayatınızda daha yepyeni tam da anlamıyla belki de bir bilginiz sahibi olmayan bir yolculuğa sizi de sürükleyebilir. Bu yolculuk hayatınızda bir seneyi kapsayacak görünüyor ki bu bir sene içerisinde siz bu yolda ilerlerken bir şeyleri öğrene öğrene gideceksiniz. İkizler Burcu'nun burada size desteği, fikirleri yansıyabilir hayatınıza. Bir anlamda da duygularınızla da birlikte siz bu işe heveslenebilir, isteklenebilirsiniz. Daha sağlam adımlar atarak gitmek isteyeceğiniz bir yolculuk Perşembe günü başlıyor olacak sizinle birlikte. Ve 9 günlük vadeler halinde hayatınız etap etap size Perşembe gününden itibaren kutlamaya değer enerjileri getirebilir. O gün kutlamaya değer bir haber alabilir. Hatta bu haber üzerinden siz de yeni hevesler besleyip yepyeni bir yolculuğa çıkma isteğine girişebilirsiniz. Davetler ve organizasyonlara katılmak, iş arkadaşlarıyla yemek düzenlemek ya da bir anda gelen daveti değerlendirmek heyecanı da artıracak görünüyor. Cuma gününe geldiğimizde anlaşmaların, sözleşmelerin ve aşk ilişkilerinin gündeminize oturması, daha düzenli bir aşk hayatına kavuşmak. Anlaşılamayan aşk hayatı içerisindeki partnerlerin birbirlerine dönüp de birlikte ilişkilerini şifalandıracağı enerjilerin hayatınıza akacağı Cuma günüdür. Bir aracı vasıtasıyla olması, yine ikizler temasının olması, bir şekilde iletişiminizin ve diyaloğunuzun artacağını ya da ikizler burcu bir kişisiyle ilişkinizin olma durumunun yaşanacağı, okul kayıtları, iş sözleşmeleri, bir anlamda kontrat süreçlerinin hayatınıza gelmesi, yeni bir konuda hayatınızda bir imza süreci doğabilir. Bu size bir rutin kazandıracak görünüyor. Yani yeni bir işe girebilir, uzun bağlayıcılı bir süreç olabilir. Burada bir düzen hayatınıza akabilir. Aşk hayatınızla ilgili olarak da partnerin yoksa bile aslında sana iyi gelecek, hayatını şifalandıracak bir partner ya bir sosyal medya aracılığıyla tanışabilir ya da bir aracı kişi vasıtasıyla da bununla da tanışabilirsin.
Özellikle anlaşma ve diyaloglarla ilgili yaşanan problemler kendini gösterir ama aynı gün içerisinde de çözüme ulaşabilir Cuma günü. Çünkü karanlık konuların aydınlığı ve bir şekilde de sıkıntının da şifaya dönüştüğü gün olacaktır. İkili diyaloglar tamamıyla çözüm için çok uygun bir gün. Kiminle anlaşmak, kiminle görüşmek, hangi imzaları atmak istiyorsanız da bir şekilde bugünü kullanmanız size rahatlık katacaktır. Önümüzdeki tam bir yıla yayılan, açıkçası her 3 ayda bir de kendi döngünüz içinde yaptığınız anlaşmalar üzerinden kendinizi böyle etap etap hazırladığınız, çalışmaya adadığınız durumlar olacak. Bir okul kaydı yaptırırsın, her 3 ayda bir sınavın olur, bir etap atlarsın. Bir ilişkiyle ilgili bir kontrat sürecine girersin. Her 3 ayda bir bu ilişkide iyileştirilmesi gereken bir konu gündemine gelebilir ve senin sürecin böyle bir yıla yayılabilir. 21 gün sürecinde açıkçası bu olumlu enerjilerde Cuma günü başlatılan konularla ilgili olarak sana şifayı da getiriyor olacak. Cumartesi gününe geldiğimizde hayat diyor ki sana, özellikle arada kaldığın ve karar veremediğin konularla ilgili ya bir kişinin gelişini bekliyorsun yoldan ya da belki de bir haberin gelişini. Burada gelen haber ya da kişiye bağlı olarak hayat sana diyecek ileri gidebilirsin artık. Bak, ilerleyebilirsin, bir adım atabilirsin. Belki yeni bir ticari başlangıç ya da kendi hayatınla ilgili arada kaldığın durumların bitişi ve 3 haftalık süreçte artık seni hayat ileri itiyor olacak. Geri dönmeksizin konforlu bir hayatın içerisine gitmek, daha rahat bir hayatın içerisine ilerlemek, bolluğun, bereket ve şansın hem de affedicilik oranlarının da bir şekilde artış gösterdiği bir gün. Birileri tarafından affedilebilir ya da siz affedebilirsiniz açıkçası. Daha sarıp sarmalandığınız, anne eli değmiş gibi bir gün diyebiliriz ki sevgi ve şefkatle de sarıldığınız bir gün olacak sizin adınıza. Bir hamilelik haberi alabilir, belki bir çocuk doğumu haberi alabilir, belki de kendi hayatında belli bir sürecin tamamlanması ile ilgili bir zaman dilimi geçirdin. İşte burada bununla da ilgili feraha erilecek bir durum yaşanabilir. Cumartesi günü konforunuz yerinde olabilir, rahatınız yerinde olabilir, bir işiniz kolay çözümlenebilir. Birilerinin desteğini görüp de özellikle de daha ileri etaba geçebileceğiniz, sizi yola sürükleyen bir durumda hayatınıza akıp gelecek şanslı, rahat ve bolluğun olduğu bir gün. Pazar gününe geldiğimizde iki farklı enerji var ki sabah saatlerinden itibaren konu mevzu para gündemleri, banka ve ödemeler olabilir. Bununla ilgili detaylarla uğraşabilirsiniz.
Belki bir kredinin taksidiyle ya da çekecek olduğunuz krediyle ilgili hayatınızdaki planlamayla bir anlamda oğlak enerjileri yüklenirken finansal anlamda daha akıllı ve mantıklı kararlar atma ve bunlar üzerinde de bayağı bir düşünme zamanı olacak senin adına. Hesap kitap yapacaksın. Toprağa bağlı konular, baba ile ilgili konular, baba ile ilgili olarak baba tarafındaki konular. Burada satılacak bir şey varsa bununla ilgili detaylar konu gündem olacak. Takıntıların biraz böyle hani hem köklerin hem de babalar konusunda sizi etkileyebilir görünüyor. Oradaki durum sanki eski evrak ve arşivlerin araştırılması ve çıkması, eski tapuların gündeme gelmesi konularını taşıyabilir. İçsel olarak kendini sorguladığın, babanla aranın nasıl olduğu ya da nasıl olmasıyla ilgili gerekliliğini de pazar günü sabah saatlerinden itibaren düşünüyor olacaksın açıkçası. Ve buradaki babanın hayatını ilgilendiren maddi konular gündemine otururken seni de biraz düşündürüyor olacak bazı konularda. Ki eğer sen bir erkek izleyiciysen burada kendi hayatında bir evlat sahibiysen de ben de hayatını çocuğumun garantiye alacak detayları, şartları sağlayabilecek miyim diye de pazar günü düşünüyor olacaksın. Başak ve Boğa temaları günün haftanın ilerleyen zamanlarında gündeminde olurken asıl Başak ve Oğlak temaları gündemine gelmesi demek ki senin açından sağlam ve akıllı kararlar almak zorundayım ki hayatımın bazı önemli noktalarını da ileride kolaylıkla çözmeliyim diye seni bayağı bir düşündürecek. Akşam saatlerine geldiğinde biraz kafanız karışabilir. Alacağınız bir haber kafanızı karıştırabilir. Bazı konularda seçim yapmakta zorlanabilirsiniz. Çevresel yaşadığınız sıkıntılar, dedikodular, baskılar, akraba ilişkileri, iş arkadaşlarınızla olan ilişkiler bir şekilde sizi yıpratmış olabilir. Kendi ilişkiniz içerisinde de bu yıpranmışlık kafanızı karıştırabilir. Ne yapmalıyım, hangi adımı atmalıyım, olduğum yere ya da olduğum işe burada pek rahat değilim ki ben kendimi de buraya da pek ait hissetmiyorum diye de düşünebilirsin. Bu kadar baskı ve strese ve bu kadar da çevresel faktöre dayanmalı mıyım, dayanmamalı mıyım, hangi konuda ne karar vermeliyim diye de pazar akşamı aklınız bayağı bir karışık olacak sizin açınızdan.
Anne konu olacak bir taraftan da kalp ve sevgi konuları. Annenin sayesi anneyle iletişime geçmek, annenin hayatını güvene almak ya da bir şekilde kendi hayatını daha güvene alma isteklerini yansıtıyor olacaksın. Anneyle ilgili ilişkileriniz ya da anneden görmek istediğiniz sevgi, şefkat konusu gündeminizde olurken kendi hayatında da artık sen kolay kolay birilerine bu hafta itibariyle pek de güvenmiyor olacaksın. Güveneceğim adımlar atayım, önce kendimi güvene alayım, daha sonra harekete geçeyim. Maddi anlamlarda elime geçen paramı artık kolay kolay harcamayayım da doğru dürüst yatırımlar yapayım diye de düşünüyor olacaksınız. Bakalım soru cevapla birlikte şimdi sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler başka neler yaşayacaklar? 13-19 Ekim haftasında hayatınıza başka hangi enerjiler akıp gelecek sevgili akreplerin? Yepyeni haftada başka hangi enerjilerle karşılaşıyor olacaksınız? Aşk istiyorsan, kalbin boşsa bu hafta hayat sana bir aşk sunacak. Yepyeni bir aşkla karşılaşıyor olacaksın açıkçası. İstediğin vasıflara sahip olabilir, kalbini çarptırabilir ama aşk kapıyı tıklatacak görünüyor. Var olan ilişkilerinizde de aşkın canlanması söz konusu ama bekarlara aşk var bu hafta. Peki başka hangi konular var gündeminde? Sevgili akrep, bakalım senin açından. Evet. Yeni bir savaş alanına doğru ilerleyeceksiniz. Fakat bu savaş alanında bir zafer görüyorum ben. Belli bir zamandır uğraştığınız bir iş varsa bir zafer elde edeceksiniz. Fakat şu anda herhangi bir mücadeleye sahip değilseniz de hayat size yeni zaferler kazanacağınız bir alan vaat ediyor olacak ki başarı ve zaferin haftası diyebiliriz senin adına. Başka hangi enerjiler var? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere bakalım. Bu yepyeni haftada hayatına neler gelecek? İkili ilişkiler konusunda mutlu haberlere çok ihtiyacın var gerçekten de. O beklediğin o mutlu haber aslında tarafına geliyor. Bu ikili ilişkilerle ya bir teklifin gündeminize gelmesi, partnerinden belki de gelecek olan bir adımı bekleyişte olman, işte o beklenen adımın hayatına gelmesi bazılarınız açısından evet zaten bugünün geleceğini biliyordum ve ben mutlu haberi de alacağımı da biliyordum diyor olacaksınız ki. Tam bir ay bir konu gündem olacak hayatınızda. Bu da sizin açınızdan Ortaklık, partnerlik, ikili ilişkiler, mutlu haberlerin ikili ilişkiler üzerinden hayatınıza yansıyacağı bir gündem oluşturacak. Zaten sen de umutla bu haberi bekliyordun ve o mutlu haber de sana geliyor. Bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere. Özellikle kendi duygularından kaçmaya yönelebilirsin. Bazı gerçeklerle yüzleşmek istemeyebilirsin. Ama bu görünen o ki açıkçası Temmuz'dan beri devam eden ya da son 7 aydır hayatında bir şeyler düzelir diye beklediğin konularla ilgili de olabilir. Söylediğin bir sözün zamanında duyulmuş olması, o kişiyle yüzleşmek istememen, artık böyle bir durumun içinde durmak istememen. Ama bir şekilde burada görünen o ki sen kaçtığın duygularından saklanmak isteyeceksin gibi ya da bir kişiden saklanmak isteyeceksin gibi. Bir zaman geçsin beni görmesin, işte karşılaşmayayım onunla, yüz yüze gelmeyeyim, şu an bu durumla yüzleşmek istemiyorum tam da dediğin bir gün yaşayacaksın. Başka hangi enerjiler var? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere bakalım. İkili ilişkilerde bayağı bir yıprandıysanız açıkçası ayın 17'si civarında bu ilişkileri onarma açısından yüksek bir enerji veriyor olacak size. Yani kurtarılabilir enerjiler, daha böyle yıpranmış ilişkilerin ayağa kalkması, düzelebilme fırsatlarının yakalanması artık olumlu çevreye, çerçeveye oturmuş olacak açıkçası. Çok yıprandım, çok bulandım, çok baskı altında kaldım dediğin durumlar varsa bunlarla ilgili bir yapılanma ve ayağa kalkma sürecine giriyorsun bu hafta itibariyle. Peki haftanın tavsiyesi nedir sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere? Haftanın tavsiyesi yeni haftanın. Artık geri planda durmana gerek yok. Işığını saçabilirsin. Kendini gösterebilirsin. Çünkü sahne senin. Burada yeteneklerini sergileyebilir. Yeteneklerinle kişilere ışık olabilir, yol gösterebilir. Gerçekten kiminiz için belki yaptığı işte tam ön plana çıkabilir.
Bazılarınız için de gerçekten sahne ışıklarının üzerine vurduğu bir döngü olacak ki bu hafta. Işığını yansıtmaktan çekinme, ortaya çıkmaktan kaçınma. Kendi ışığını yansıt. Sahne senin artık bu hafta. Showtime diyebilirsin, gösteriş yapabilirsin, yeteneklerini sergileyebilirsin, varlığını ortaya koyabilirsin ve ben buradayım diyebilirsin. Böylelikle aslında bakacak olursan şu anki durumda birileri sizin ışığınızı kesmeye çalışsa da size engel olmamasını söyleyeceksiniz. Sahne senin, ışılda ışıldayabildiğin kadar. Kendini göster bu hafta. Varlığınla buradayım, yapabilirim, başarabilirim, yetenekliyim ve özellikle de başarıyla birlikte ön plana çıkacağınız, liderlik edeceğiniz, insanlara yol göstereceğiniz ve yeteneklerinizi tam anlamıyla ortaya koyacağınız gösterişli bir imajla sergiliyor olacaksınız. Hiç çekinmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle ortaya çıkıp da kendinizi gösterebileceğiniz enerjiler sizi destekliyor olacak bu hafta. Şov yapın. Enerjinizi gösterin, yeteneğinizi gösterin, sahneye çıkın. Çünkü tam da zamanıdır bu hafta sizin açınızdan görünüyor. Evet, her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli vakitler geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş, yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle Namaste.